Bir kerecik dinleyin beni. İskender normal bir çocuk değil. Süper güçleri var onun.
Ya oğlum çık artık şu harikalar diyarından. Biz ne diyoruz, sen ne diyorsun?
Ayberk bebeğim, acaba sen büyüyünce böyle avcı falan mı olsan? Yani diyorum ki çok güzel atıyorsun. Bak Ayberk, gel uzat ayaklarını. Uzat. Aferin. Bak Ayberk'cim, süper güçleri olan çocuk gerçek değil. Sana zarar veremez.
Neredeyiz biz ya? Anaokulunda mı? Bırakın artık oyun oynamayı da gerçek sorunlarımıza odaklanalım.
Aynen. Peki babaannemi ne yapacağız? Mavi tavuklara çok belli etmemeye çalıştım ama büyük rezil olduk.
Olan oldu artık. Ona yapacak bir şey yok. Biz seçmelere konsantre olalım. O seçmeleri iptal ettirmemiz lazım.
Başka bir planın mı var bebeğim?
A planı. En tepedeki kişiyi kandırmak. Hop! Nereye böyle asi genç?
Senden kasırga için bir adet saygı selamı rica edeceğiz.
Çekilin yolumdan. Sizinle bir işim yok benim.
<laughs> Duydun mu Ece? Bizimle bir işi yokmuş. Peki ya bizim seninle işimiz varsa?
Ya sabır. Çekilin dedim. Ne sizin canınız sıkılsın ne de benim.
Ama sen o selamı vermeyince benim canım çok sıkıldı. Hem de çok.
Selamınızı almadan rahat vermeyeceksiniz değil mi?
Saygı selamı oldukça önemli İskender'cim.
İyi. Bunu siz istediniz. Selamun aleyküm.
Ah şöyle yola gel.
Neden olmasın abi? Adamın bazı süper güçleri var. Gördük. Belki nefes de dondurucudur. Bilemeyiz.
O kadar da değil Arda. Sonuçta İskender başka bir gezegenden gelmedi. Sadece bizden biraz daha güçlü.
Biraz daha mı? Kızım adam uçuyor uçuyor.
Güç değil bu, süper güç. Bence onun yaşadığı zamanda bütün besinler organik olduğu için İskender bu kadar sağlıklı ve güçlü. Evet.
He, bir İskender yemiş organik yemeklerden.
Çok komik.
Belki zamanda yolculuk yaptığı sırada güçlenmiştir. Abi, Salih Hoca ile Fikri Hoca niye normal o zaman? Onların uçtuğunu gördünüz mü?
Ne çıkarmaya çalışıyorsun Arda? Yani İskender'in süper güçleri var, anladık. Ne yapalım?
Ne demek ne yapalım? Kullanalım abi o süper güçleri.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan?